Hakimiyet yerde ve gökte Allah'ındır. Mehdi olduğunu ilan ettikten sonra ilk değiştireceğin ne olur? Ne değiştireceksin diye sormuş. Samimiyetine inanıyorum. İnşallah gerçeği bulur. Bütün samimi insanlar kendilerine gelen doğrunun kadrini bildikçe Allah onları daha önlerini açar. Benim diğer Rasüller gibi, geçmişteki bütün Rasüller gibi kendimde olan, yani Resul Allah'ın risaletle müjdelemediği, hakikatle kavuşturmadığı öncesinde birçok insan gibi yanlışlar biriktirdik. Allah affetsin. Yol bilmez halde, şaşkın halde olduğum zamanlarda. Ve sonra Rabbim lütfedip, yönelişimi kabul edip, sonra risaletle müjdeledikten sonra kendimde olanı değiştirmek, yani yanlışları terk etmek, doğruların üst konuda sınırı yok. Yani gece ve gündüz, sabah ve akşam ne kadar çok iyilik arttırırsan, zikrini, coşkunu, teslimiyetini ne kadar çok. Yani bu duygusal, işin içinde duygusallık da olduğu için, yani samimiyetle, ihlas da olduğu için bunu mesela bir şeyle sınırlandıramazsın. 24 saat boyunca gittim, örnek veriyorum, iyiliğe koştum. Değil, o iyiliğe koşarken ki imanın, düşüncelerin, teslimiyetin, Allah'a hamdın ona göre de bir derecesi farkı olur. Yani üst noktada şey yoktur, sınır yoktur Allah'ın ihsanıyla. Bu yüzden ki insanlar arasında dereceler olduğu gibi Rasüller arasında da Allah'ın bildiği dereceler var. Ve bu Rasüller arasında dereceleri insanların kurcalaması kadar gereksiz bir konu yoktur. Bütün insanlara düşen herkese aynı şekilde iman etmektir. Bütün insanların üzerine düşen. Bu şeytan hilesidir. Yani bu o kadar büyük bir yanlış bir noktaya gelmiş ki Allah bütün Rasüller sizin için hepiniz, hepsi işi aynıdır. Aynı iman edin. Resul nedir? Allah'tan haber alan. Ve aldığına iman ediyorsun. Allah'ın haber verdiği üzere sen Resul, sana gelen Resul'le. Diğer tarafta o başka kavme giden Resul'le sana gelen Resulü, örnek veriyorum, başka bir topluma gelen Resulü birbirine kıyaslıyorsun. O kadar ileri boyuta gidiyor ki Rasüller adına nice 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 yalanlar uydurma noktasına kadar gelmiş. Ve bu Resulü ilah edinme zaten en çirkin haliyle bunu yapanlar için söylüyorum. O noktada başını almış gitmiş ne yazık ki. Bu Meryem oğlu İsa aleyhisselam, ona ve bütün göndermişlere selam olsun. Rab edindikleri gibi Ahmet aleyhisselam'ı da Rab edindiler ve insanlar bu konuda şeytanın bu basit hilesine Ne yazık ki kanıyorlar. Neden? İhlasta gerçek Allah'ın onlara emir ettiği yolda değil, kendi zanlarınca isteklerine göre bir yol tutmalarından dolayı. Şimdi ben de bütün Rasüller gibi gerçeği kendimden başlayarak değiştirmek, kendimle ve Allah'ın bana bildirdiklerini size ulaştırmakla mükellefim, TEBLİĞ etmekle mükellefim. Yani gerçeği söylerim, kendimde, amel nihayetinde üzerimde taşımak benim amelimdir. Ancak güzel örneklik olduğunu Rabbimiz haber verdiği üzere bunu yapmadığımda bu benim için büyük bir ağır bir vebaldir. Allah'a sığınırım bir vebal yüklenmekten. Ancak Rabbimiz bilerek, hani bir ateş karşısında bilerek ateşe atmadığın sürece Resul'e yaptığı bir yanlış varsa en ufağa kadar onları fark etmesini ve sağlar. Onun düzenlemesi için gerekli mücadele yolunu da öğretir. Ve izniyle elbette Resul Allah'a itaat eder, teslimiyetini gösterir ve o yolda ilerler. Bu konuda siz eğer ki gerçeği, yani gereğini, size gelen doğrunun kadrini bilirseniz Allah'ın izniyle doğruları yayarız, güçlendiririz, yanlışları sileriz. Yani bu kadar yanlış var ortada, görüyorsunuz. Yani her türlü yani saymakla bitmez. Yani bu kumardan, faize, çıplaklıktan, işte nice nice Allah'ı unutturan saçmalıklara kadar, TV'lerdeki programlara kadar, yani yığınla normal aklın, bakın aklın, ortak aklın kabul edeceği şekle gelmesi gereken nice işler var. Allah'ın izniyle konuşuyoruz zaten sabah ve akşam videolarda, yazılarda. Bunu siz kadrini bilip kendinizde taşıyacaksınız bunu. Kendinize bir Mehdi'nin gelip de bak bu algı çok büyük bir yanlış, çok büyük bir tuzak. Gelecek işte sizin anayasanızı değiştirecek de ondan sonra siz de ona göre bir nizama kavuşacaksınız. Zaten bu yani dinde zorlama yoktur yasasına aykırı. Yani öyle bir şey beklemeyin. Öyle bir şey olmaz. Ancak siz gelen doğruları kendinizden, bakın kendinizden başlayarak kendi hayatınıza taşırsınız ve bunu arzu edersiniz. İnsanlara TEBLİĞ edersiniz. Bu güzelliği, bu rahmeti, bu içinde sadece doğru hidayete kavuşturan, Allah'ın izniyle cennet yoluna çıkaran, hakikatleri cehennemden uzaklaştıran bilgileri, doğruları Allah'ın izniyle ve sonra beraber bunu yaşadıkça yayarız. Yani yaşanmadan bir kişiye sen gidip bir şeyi TEBLİĞ dayattığın zaman o kişi onu gerçekten cennete de götürecek olsa o amel, o anda o adam onu yapmaya inada biner, yapmaz. Zaten o senin emrinle, zorunla, birinin zoruyla yaptığı zaman o gerçekte Allah'a değil sana itaat etmiş olur. Yani o korkusunu, o Allah'ın korkusu ve Allah'ın rızasını gözeterek bir kişinin yapması lazım. Bu çok doğru, bu çok insanlarca yanlış bilinen bir durum. Çünkü Herkes bugün kendi kendi içerisinde özellikle Mehdi beklemeyenler zaten kendilerine göre bir ezberler oluşturmuşlar. Saçma sapan sebeplere sarılarak. Ama bekleyenler de bir bakıyorsun herkes kendi içerisinde bir hayal, bir şey kurmuş, bir kahraman artık bir resim canlandırmış ve o resme göre kendince, kendi dünyasına göre özellikler yüklemiş. Ama hiçbiri değil onların. Yani nice Ahmet Aleyhisselam'dan müjde geldiği gibi nice ona atfedilen yalanlar da var. Bunlardan da nemalanarak bu şeye işte kendi oluşturduğu resmi içine doldurmaya çalışanlar olsa da gerçekten Allah kuluna ne verdiğini, neyle geldiğini, nasıl olduğunu ona Allah kulunu haber verdiğinde o size izniyle açıklar ve çok önemli. Bakın çok önemli. Sakın, sakın, sakın. Sakın siz şart koşmayın. Şu olacak, Mehdi'de şu gözü şöyle olacak, kaşı şöyle olacak, şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Bilmem şu sandık olacak, bilmem. Yani say say bitmez o kadar ki nerede hak, ne olduğu belli olmayan bilgileri getirip içine doldurmuşlar. Yani size gelen nedir? Aynı kural. Bütün Resullerde olan kural nedir? Gelen Allah yetecek kadar iman eden, ibret alacak kimsenin ibret alacağı kadar onun imanına, hidayetine, imanına lazım olanı kadar Resulüyle gönderir. Hani diyor bana bir ayet göster geçmiş Resuller gibi Musa Aleyhisselam bunu yaptı, İsa Aleyhisselam bunu yaptı, o bunu yaptı. Üzerine okunan, üzerlerine o sırlardır okunan, sana indirmiş olduğumuz, senin onlara açıkladığı nice bilgiler getirdi, nice hikmetler, ayetler onlara yetmedi mi? Kur'an'ı sana öğretmemiş onlara yetmedi mi? Yani şartlar koşanlar kesinlikle yanılgıdalar. Böyle bir şey yok. Şartı koşan Allah'tır, imtihan eden Allah'tır. Biz Allah'ı haşa imtihan değil, Allah bizi imtihan eder. Allah yeteri kadar bilgiyi, belgeyi verir ihtiyaç olan ve zamanı geldikçe. Buna kalbi selimler, dürüst insanlar buradan alacağını alır ve Allah'ın izniyle imanla yeterli olur. Ama ısrarla ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, şu nerede, bu nerede, kaş nerede, burun nerede, şu nerede. Yani inanmamak için yer arayanlara göklerin ve yerin sahibi, alemlerin Rabbi Allah zaten onu istemiyor. Yani sen kendi kurtuluşun için Allah sana, yani gerçeğin içinde rahmet var, özgürlük var. Tek özgürlük zaten ondan sonra başlıyor. Cennet var, cehennemden kurtuluş var. O kadar büyük nimetler var. Hidayet var, nur var, kazanç var, baki kazancın yolu var. Ama sen getiriyorsun, inkar etmek için sebep arıyorsun. Bunu yaptığın andan itibaren zaten Allah imtihan dünyasını, yaratılıştaki o yasa işler ve sen bir tane bulacağını düşünürken senin üzerine o melun şeytanı gönderir ve seni bin bir tane sana palavrayla, yalanla, hileyle kandırır ve seni yoldan saptırır. Ne kötü ki şeytanın aldattığı kimseler ta ki o can yakıcı azapla karşı karşıya kalana kadar Veya gerçeği görmeleri çok zor veya gerçekten bütün o uydurmaları bırakacaklar. O ne olduğu belli olmayan sadece zandan, sandan, uydurmadan ibaret bilgileri bırakacaklar. Sadece doğruyla hareket edecekler, tövbe edecekler, imanla iyiliğe yönelecekler. İnşallah Allah gerçekten iyiliğe yönelen, tövbe edenlere karşı rahmeti ve lütfu çoktur. İnşallah gerçeği göstermelere uzak olmaz. Göklerin ve yerin sahibi, alemlerin Rabbi Allah'ın buyruğunu size iletmekle, bildirdiklerini size anlatmakla, ulaştırmakla mükellefim ve kendi hayatımda yaşadıklarım da benim amelimdir. Bunun haricinde siz eğer kadrini bilirseniz inşallah ki doğruları kaldırırız ayağa. Rabbimizin müjdesiyle geldim. Ama siz bilmezseniz kadrini, geçmişte kavimlerde uygulanan yasa neyse Allah'ın yasası, değişmeyen yasası size de işler. Ve Allah korusun bütün iman edenleri, büyük azaptan sonra önce yakın bir azap sizi de yakalar ve kendinize zulüm edenlerin içinde bulursunuz. Onun için Allah'a koşun, göklerin ve yerin sahibi, kendisinden başka ilah olmayan, her şeyi, her şeye hükmeden alemlerin Rabbine, rahmete, nura koşalım. Kuşkusuz ki ben size ondan apaçık anlatan bir müjdeci ve uyarıcıyım. Övgü Rabbimiz olan Rahman'adır. Selam hidayeti kabul edenlerin üzerinedir. Görüşmek üzere inşallah.